On the low, what's up with you, ho? Bitches smoking dro, bet you know. Bust like forty-four when I spit that flow, cause we go hard. Like that shit they hustle on.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, B B Gamers'e hoş geldiniz. Ben Berk, sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Kenan var. Selam Kenan.
Oğlum bak hemen.
Vurma, tamam vurma.
Az.
Ee, ne oynuyoruz? Tekkit oynuyoruz. Niye Tekkit oynuyoruz? Çünkü P S B'de sorun var. Garip sorunlar. Biz biraz kastık mı gelsek ya? Bilmiyorum. Neyse dur. Şimdi biraz oynayalım. Ee, ne yapacağız burada? Yeni Minecraft serimiz.
Ben taş kazıyorum.
Modlu Survivor sıfır nokta beşten sonra bu çok iyi gelecek. Çünkü diğer çok kötü bitmişti. Ee, işte Kenan konuş.
Az. Aa, bir dakika.
Çok Kenan çok güzel konuşuyor, evet. Mükemmelsin Kenan. Chat modu kapatalım. Ne olur ne olmaz. Kapat, tamam. Tamam, şimdi Kenan'da odun var. Ben de biraz odun kasam. Tamam, bu bana yeter. Minecraft settings. Müzik. Sound. Okay. Kenan.
Oha, sesler geldi mi lan?
Ne sesi?
Annemin sesi falan. Ben bağırmam.
<laughs> Yo. Keşke söylemeyiz.
Geldiyse videoyu kapa, yeniden aç.
Gelmedi gelmedi. Olsa bile biz onu montajda hallederiz. Oha, burada bana bir şey ver.
Şu taş kaz. Hayvan. Gel taş kazdım. Hayvan gibi taş kazdım. Kazma kırıldı. You ve tamam, copyright yemeden. Ya yürü git şuradan, crafting table koyacağım, koyamıyorum.
Cheat mod. Bu arada ben bunu kullanırım hocam. Öküz gibi de kullanacağım. Şu on level hepsinden basacağım tak tak tak.
Al kazma. Süpürge sesi geliyor ama ne?
<laughs> Kenan kendini açtı.
Tamam açıyorum, bekle.
Bana kazmayı ver.
Al.
Kazmayı ver. Tamam.
Al. Lan bir dur.
<laughs>
Halden anlayın, halden.
Ay, çok güzelmiş. Oo.
Abi ben gelemeyeceğim hiç. Bir dakika, ben kapıyı açıp şey yapıyorum.
Tamam.
Miçi kapıyorum. Dur miçi kapayım.
Sen ilk önce bir çıkamadın sonra. O sırada ben de biraz biraz kazarım. Kenan'ın annesi yaşadığı dramları ben yaşamıyorum. Tamam. Burada mağara varmış. O salak niye orada gitti? Ben şimdi öleceğim. Bana yemek lazım. Elma. Yem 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 yem
Ses yine geldi deme.
Hayır.
Bir şey kapıyorum kendi kendine niye açılıyor? Hiç bilmiyorum.
Açılmıyor ki. Oho bot. Ölmeyeceğim.
Taş kazıyorum.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ne?
Öldüm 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 öldüm.
Mal niye ölüyorum?
Ölmedim. Öldüm.
Game rule yazayım mı?
Of.
Game rule yazayım mı?
Yaz.
Bakayım nerede öldün? Nerede öldün lan abi?
Itemlarımı alıyorum.
Çaktırma.
Of.
Sen sen nerede? Ha maden varmış burada.
Görmedim zak. Oha şey düştü lan. Yay.
Geber şimdi. İstediğin gibi geberesin. Kılıç atayım gel. Al. Al balta. Oha Golden Apple almış. Hilesiz bir yaşam ver. Hilesiz bir yaşam.
Ya hile. Tamam hilesiz lan.
Golden Apple'ları at.
Geri verdim ki.
Adam Golden Apple alıyor. Golden Apple.
Ya şeyde değil, büyülü değil ya. Abi çok seviyorum modlu Minecraft lanet olsun.
Aman. Kazmaya da hiç enç basmamışsın Berk. Biraz daha enç bas.
Tamam. Kaç creeper.
Oğlum adam gibi oyna.
Her yerdeler.
<laughs> Ne oluyor? Dur game rule. Game rule. Move griefing false.
Ya mod
Hala abi seni alacağım ha. Şey.
yapma lan dur. Torch. Meşale.
Hayvan gibi şey alıyorsunuz ya. Golden Apple.
İngilizce mi? Yok. Torch.
Belki hiç hiç uğraşmayak o zaman yukarı çıkak iron alak falan şey kurak.
Ya o kadar da basit değil yani.
Hayvan gibi Golden Apple alıyorsunuz ya. Alacağım. Çocuk ençleri bırak. Ben hiç basıyorum mu enç? Bak bak. Bu ne lan?
Diyene bak.
Kafan, kafan tepesinde iki tane ok geziyor. Ama kafanda değil, kafan tepesinde. Dur resmini çekeceğim. Az geri gel. Heh. Şöyle. Heh, tamam.
Tamam.
Sana göstereceğim bunu. Çok garip bir olay. Kanki magneti aç bari ya.
Tamam.
İtemler hepsi.
Açtım.
Nasıl çekiyor? Çocuk bak öleceğim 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 anlamıyor musun öleceğim.
Vurma lan vurma vurma. Al ye.
Golden Apple at.
Oho.
Golden Apple at. Golden Apple at.
Nasıl hangi tuş?
Gelmiyor.
Oho.
Al işte ya.
Salak şey. Oo ayrı.
Ben sesi kısacağım.
Ben kıstım.
Süpürge sesi geliyor mu?
Boş ver. Benim konuşmamdan hiçbir şey duyulmuyor, merak etme. Ben parmağımı kırdım ya, bilmiyorum. Çok acıyor.
E, adam Fortune bile basmış ya.
Orçun var.
Hayvan gibi enç basıyorsunuz ya.
Oğlum hızlı başlamayı sever.
İlla ben lazım.
Abi ben yavaş yavaş başlamayı sevmiyorum mesela. Crafting table'ın var mı?
O zaman videoyu falan kapa, biz hayvan gibi kazalım bunları. <laughs>
Ya sen kas hayvan gibi.
De e, ben hayvan gibi maden yapacağım şimdi, videoyu kapıyorum de.
Ee,
Bir şey yap. Videoyu ya da kapa, yeni aç.
yeni aç. Ay.
Videoyu bok ettim. Uuu.
Ya ben sen ben misin?
Gel kanki. Video şey video buldum diyorum.
<laughs> Türkiye. Gel sen.
Aa kanki Rabi buldum. Gel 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 gel. Hemen crafting.
Ya ben iron pickaxe yapıyorum, sen neredesin?
Gel gel Rabi buldum. Ben de buraya bir tane furnace yapayım.
Dur, X-ray var mıydı ya?
Sağ anne.
X-ray var mı X-ray? Neredesin? Kenan. Ben de şuraya yapmıştım aynısından Kenan. Kenan.
Anam geldi anam. Anamızı cep telefonundan arıyoruz.
Ben de aynısından buraya yapmıştım.
Ee, ee. Bende on sekiz tane demir var.
Odun var mı odun?
Koydum buraya, gel.
Odun var mı?
Gel senin demirleri de buraya getir. Bende on sekiz tane var.
Tamam.
Kömür de varmış lan. Niye odun koyuyorum ben? <laughs>
Ya odunlar değerli diyorum. Ben trilyonlarca. Abi o parmak çok acıyor ya. Oy.
Bir maden için trilyonlarca odun gidiyor falan. İki. Çalma lan o şeylerimi, demirlerimi. Dur kazma yapacağım hemen, bırak.
Ben demir kazma yaptım ki.
He. İyi.
Altta al, al üç tane var.
Enç bastı mı?
üç tane var, al.
Hayır, yaptım ben de.
Tamam.
Enç bastı mı?
Basmadım da.
Hayvan gibi enç bastım. Bak bak. Hoppa Robbie. Dört tane geldi.
Shift aç basma.
Abi Fortune ile dört tane geldi. İnanabiliyor musun?
<laughs> As as as.
Onla hem de on, on, on. on, lanet olası on.
Tamam, biz şuraya bir şey çekelim. Waypoint. Hangi tuştu?
Spawn point.
Ya ve her neyse. T spawn point. Tamam. Ortalık hayvan gibi leş kanka.
Annem gelip gelip duruyor ya. Bir gelmeyin ya. Hayvan gibi gelip yapıyorsunuz ya.
Kar
Kanki burada bir sürü ay- ayran var. Chest yap.
yaptım.
Chest yap bak. Chest'e. Oha. Adamdaki ayranlara bak. Odun modun da koydum chest'e.
Abi bak o ya o sadece cobblestone ses ses chest'i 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 sadece cobblestone chest'i
Aa. Ben her şeyi koydum vallahi.
her şey mi oldu? Neyse bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim.
Abi.